Güneşlerden kalan iz. Rüzgarla dans eder ötüşen kuşlar arasında bir bahar. Çıplaklığından utanır tüysüz bir kedi. Zamana direnen bir yaprak düşer sonbahardan. Tüylü kollarından utanır bir kadın. Hayallerle korunur yalnızlık bahçesinde bir salkım kiraz. Güzelliğinden utanır bir çocuk bir salıncakta. Gözyaşlarıyla sulanır saksıda laleler. Bir gelincik yağmursuzluğundan utanır. Rüzgarın gücüne teslim eder rüzgarsızlığını geceler. Kitaplar harflerden, harfler kitaplardan utanır. Derin bir mahzene hapsedilir utangaçlığı kadınların. Yıllanır sevgiler. Bulutlar dökülür kar tanelerince yeryüzüne. Yıllanırken sevgi mahzenlerde. Şafağın ilk ışığına yazılır kavgalar. Bir kadın kavgasızlığından utanır. Kavgasız kargaşasından, kavgasızlığının kavgasından. Bulut bulut adanır adı sonsuzluğa. Bir kadın adından utanır. Adsız adımsızlığından ve kadınsılığından. Sabahın kızıllığında daha doyumsuz acılar. Güneşin izinden dalar karanlığa kuşlar. Bir kadın düşünden utanır. Düşlerin düşkünlüğünden ve kadınsızlığından. Gözleri açık bir halkın kurşunlanır kadınları alınlarından. Bir kadın ölümünden utanır ve kadınlığından, ölümün kadınsılığından. Bir kadın ölümün ölümsüzlüğünden utanır ölürken ve halkının gözlerinden. Bir kadın ölümün ölgünlüğünden utanır, utancın utanmazlığından, utanmazlığından hayatın.